dokuzu izlemiş miyiz? Bun...
Gece gündüz bana ah çektirdiniz, beni bir günahkar kul ettirdiniz.
<laughs> Bunu izlemedik. Yavşaklar ya. Bunu izlemedik lan, ben böyle bir şey izlemedim. Bunları izlemedim abi ben. Siz başka yayıncı hatırlıyorsunuz.
Beni bir günahkar kul
Bak bunları izledik demeyin. İzlemedim amına koyayım. Ben biliyorum neyi izlediğimi izlemediğimi. Bu nasıl bir darlama ya?
ettirdiniz. Kendinize köle esir ettiniz, beni yerden yere vurup durmayın.
<laughs> Yavşaklara bak neyi koymuşlar. Robot duyarı kasmamız yok mu?
Susadım çeşmeye varmaz olaydım, elinden bir tas su içmez olaydım.
Ayda.
Yolum düştü köyünüzden geçmez olaydım, gelmez olaydım.
Ne zaman kırmızı et tükettiniz? En son ne zaman kırmızı et tükettiniz? En son ne zaman kırmızı et tükettiniz?
Ben Arapça bilmem ki.
Tehlikeli.
En son ne zaman kırmızı et tükettiniz?
En son.
Ne zaman mı? Neyden ne zaman?
Kırmızı et amca, en son ne zaman kırmızı?
Kırmızı ameliyat mı? Ne zaman yeri? Her zaman yeri kırmızı et.
Kırmızı ete zam geldi. Bu zamı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya her çeşit yemeğe katıyor işte. Küfte yapıyor, her şeyi yapıyor işte. Kebap yapıyor.
<laughs> Kızın siniri bozuldu sağlamcı diyor. Recai Zade Plebinho. Tier bir ile abone olmuş.
Bro, how old is your girlfriend?
Hoş geldin.
forty-one.
Hey ha ha he ha hi he ha hu he she could be your mom.
Yes, but she's yours.
Meslek lisesinden mezunum amına koyayım. Tam iki sene öncesinde kalma gerçekten hayvanat bahçesinde okuyormuşuz. Ne oluyor amına?
Hatice çalışacakmış adı. Alo? Hatice abla senle mi görüşüyorum ya? Hatice abla senle mi görüşüyorum? Ya abla ben Berkay'ın bir arkadaşıyım ya. Şey bir muhabbetimiz vardı da Berkay'a ulaşamıyorum. Acaba yanınızda mı? Ne oldu? Söyle bakayım. Ya abla geçen gün Metin iki oynuyorduk. Şey taş kestik abla. Don, dolayına mı, dolanayı mı çaldı kaçtı ya. Beni serbest aldı kesti orospu çocuğu. Onun var ya anasının amına kafa atacağım.
Çok ayıp lan.
İsotçuların böyle bir yarrağı var bak böyle sokarlar sana ayık ol, tamam mı?
Geçişini s**.
İsotçuların böyle bir yarrağı var bak böyle sokarlar sana.
Ses video kısık.
Ananın amı oldu.
<laughs>
Biraz kameraya yaklaştır orospu çocuğu, o ne?
Al ananın amına sok bunu bak orospu çocuğu burada ne yazıyor bak. Bak ananın amına ve ananın amına yaklaştırıyorum bak oku amına koydum kitap.
O ne
He, amına koydum çakalı. Ben senin gibi çakma gaz değilim amına koydum piçi. Orospu çocuğu bak ben her akşam kuru et yiyorum burada orospu çocuğu bak. Sen ömründe kuru et gördün mü orospu çocuğu? Bak ben her akşam kuru et yiyorum burada bak. Amına koydum çocuğu her akşam badem yiyorum bak. Bak her akşam badem yiyorum. Paran var mı senin orospu çocuğu?
Bana çikolata kapları gösterme.
Amına kodumun çakalı. Senin ananın amını sikerim ben sadece.
Dayı ne küfür ettin ya?
Ananı mezardan çıkar.
Oha artık. Mezardaki anasına ne sövüyorsun?
Amerikalılarını buradan patlatabilir miyiz? Ha buradan sallarım bombayı. Ben nükleer bombayı buradan salarım hacı. Amına bile korum. Hop bir hop.
<laughs> Çok iyi, çok iyi montajlamış. Neyin kavgası lan öyle? <laughs> son, son dublaj çok iyiydi bu arada. dokuz izledik, on. Ha yavşak.
Hepimiz için önemlidir fakat çoğu insan göt deliğini temizlemekte sıkıntı yaşıyor veya tiksiniyor. Artık bu gerizekalı şeyleri kullanmanıza gerek yok. İşte size çözüm. Shiny Heiny göt deliği karıştırıcısı. Bu aleti götünüze sokarak bütün pisliği temizleyebilir ve rahat bir yaşam sürdürebilirsiniz. Üstelik neden bilmiyoruz ama götünüze sokacağınız bir cihaz için altı farklı renk seçeneği de oluşturduk. Duş tutacağını da yanında veriyoruz ki istediğiniz zaman istediğiniz yerden alıp götünüze rahatça sokabilirsiniz. Özellikle göt deliğinizdeki her noktaya erişebilmesi için özel başlı olarak icat ettik. Üstelik başını çıkarıp parmağınıza da takabiliyorsunuz.
Ay Allah'ım ya.
Bu sayede göt deliğinize çok daha rahat ulaşabilirsiniz. Eğer orta yaştaysanız ve romatizma sıkıntılarınız varsa kesinlikle sipariş edin. Bir şirkette sekretersiniz ve patronunuz sizi becermek mi istiyor? Hiç sıkıntı yok. Shiny Hiny ile artık kendinizi becerebilirsiniz ve tipi maymuna benzeyip
Ya <laughs> iğrenç ya. Of. Ya sikeceğim çok.
özelliği parası olan patronunuza siktiri çekebilirsiniz. Bu boktan alete sadece yirmi dolar vererek kendinizi tatmin etme özelliği sağlıyoruz. Durun, daha bitmedi. Üstelik daha rahat girmesi için kayganlaştırıcı kremlerimiz de var.
Baba üzerinde bir şey yok ya. Tamam. Tamam atarsa öldürürüz. Tamam çek elini tamam. Vur tamam vur diyor abi. Vur işte ipneyi ya. Vur ipneyi ipne abi ya.
Tipe bak nasıl gaza getiriyor ya.
Vurmaya korkuyorsun. Ver bırak ben vurayım, ver makineyi. Kafadan vur kafadan. Kafadan patlat ha, vurdu tamam. Vuruldu. İyi yaptın mı sabahtan bir uğraşına kafadan basacaktın o mermiyi.
Ya bu dublaj bu ya. Polis tepkisiz kalır mı lan arkasında böyle konuşana? Roxy hep bir üçüncü ayını T R bir demiş. Hello demiş, hoş geldin. Üzgün Pilep üç lira demiş. İyi yayınlar. Gerçek mi? Ha. Raul sıfır altı üç lira demiş. Ee, abi Churchill, Churchill, Churchill'ci geldi. Dur bakayım ne yaptın lan gene. Bakacağım senin videona. Bak gene a- akıllı kek falan.
Güzel piştiler ve bayağı da kabarık bir kek oldu.
Anılı kek ne lan?
Anons için bu saatini bekledim. Ben keki böldüm. Anons yaptım. Alışkınız zaten. Üçkağıtçılık bizde.
Hatırlıyor musunuz bu arkadaşın eski videolarını? on iki dakika izlemeyeceğim canım.
Lezzetli, proteinli krem yok. Şöyle tadına bakıyorum. Hazırladım güzel.
Lan eskiden Bodrum'da falan şeyler satılırdı. Bak şöyle kolyeler vardı. İçine ismimizi yazdırırdık. İçinde böyle renkli sıvılarla üstten alttan kapalı. Tuğkan yazardı içinde böyle fil dişi gibi. Ne kadar saçma bir kolyeydi lan o.
Komik anılarımı anlatmaya karar verdim. Bir ya da iki tane anımı anlatacağım şimdi size. Hem sohbet muhabbet etmiş oldum.
Ha sen de anlat.
Bizim eski evimiz Bodrum katındaydı. Zemin O zaman tarifimize. Ee,
Bu dayı bizim arkadaş böyle yapıyor bir şeyler.
Bomba olabilir, yaklaşma. Kafadan bas patlat işte abi. Bomba ise kafadan patlat, ömrü gitsin işte.
Kafadan kafadan abi.
İçeri gözünü seveyim gir ya.
Kafadan patlat abi. Hiç uğraşma. Kafadan patlat.
Ömrüm boyunca çekemediler lan beni. Ne yaptım lan ben size? Yemek yapmaktan başka ne yaptım? Ne yaptım? Kimin anasını siktim? Hiç kimseye dokunmadım.
Ben
Tövbe yarabbim ya. Şu adama çok sağlam sövesim var da.
Amına koyarım bak sen oraya gelsen. Oh yeah, çok seksisin, çok tatlısın ama artık zamanı geldi. Kaçacağım buradan. Survivor zamanı.
Gitme Taner, gitme gitme.
Kusura bakma, bırakmak zorundayım seni bebeğim.
Bırakma beni Taner.
Aslında Süpermenler
Saçma sapan adamları ünlü ederlerse abi öyle olur.
Bırakma beni Taner.
Be gareye bak be. Aman Allah'ım. Ne göte şaplak atılır be.
<laughs> Koşuşak.
Arkadaşlar, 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 arkadaşlar.
Ya bu böyle Instagram hikayesi atanlarda oluyor arka arkaya. Sadece arkadaşlarla başladığı için yani ben de yapıyorum onu. O kadar itici oluyor ki. Her böyle hikaye geçtiğinde o hani sanki on beş saniye konuşuyormuş gibi düşünüyorsun ama her saat geçtiğinde arkadaş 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 arkadaşını diye vuruyorsun.
Arkadaşlar, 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 arkadaşlar.
Arkadaşlarım Mehmet Bahçeli iyi yaptı. Önden yaptı. Arkadan yapsaydı, yok yok arkadan yapsaydı millet dağılırdı.
Sen nasıl çukura laf edersin lan top gevşek. Çukur evimiz yamaç babamız.
Kalıyorum.
Kalıyorum.
Kalıyorum. Kalıyorum. Kalıyorum. Hepimiz kalıyoruz.
Ve bu karıştırılır. Karıştırdıktan sonra
Ö- bir saniye bir saniye. Ömer Bey bir, e, bir şey söyledi. Ömer Bey.
ya Siktirsin amına koyayım. Nasıl içerse içer. Ben sek içiyorum amına koyayım.
Bakın, Rakı içilirken küfür edilmez. Yani rakı içilirken adaba aykırılıdır. Ben o yüzden arkadaşı küfür etmiyorum. Söylemiş olduğu lafla kendisine bin misli iade ediyorum.
Ay çok üzüldüm.
Yapma yapma onu ben de yaptım çocukken. Çok kötü oldu. Aptal bir de kamerayı sokmuş bulunca. Ay bak birebir bunu, bunu yaşadım ya. Birebir bunu yaşadım abi. Anne dili çok kötü oluyor. Bak tut dilini. Anne! Çıkan ses bu bak aynısı.
Oğlum malamına koyayım falan demeyin bak. Tamam yani söylüyoruz yaşadığımızda. Ya yeter be.
Allah.
Aa dur.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Rahmetli ya. Adamın değeri öldükten sonra bilindi ya. Hep aklıma o geliyor. Zaten ondaymışız. Niye geri?
Evet anneciğim aynen biz yerleştik eve eşyalarla falan.
İyi oğlum tamam.
Hı hı.
Trabzon nasıl? Oralar çok güzel diyorlar.
Ya güzel güzel buralar da hani o kadar da değil anne ya. Çok abartıyorlar buraları aslında. O kadar güzel.
Nasılsın Mete, iyi misin?
Seni hiç alakadar etmez.
Aa.
Oh.
I want to fuck you. Ay.
U K P K M K K says, I wanna fuck you in the ass right now. Thank you. It's nice to get some appreciation around here. Oh, he followed it up with a comment. Never mind. Just found out you're a girl.
Size müstekak. Amına koyduklarım size müstekak. Bundan sonra cuma namazı var. Sikerim sizin videonuzu. Cuma namazı, abdest, o bu. Zekat. Başka bir şey yok. Zaten yaptığım
Jigglypuff değil mi bu?
Please sing for us,
Yok lan neydi bu? Pika pika.
Hmm.
Canko! Ya harbi az önce ne izledik adını bilhassa koymuşlar ya.
İnsan olarak değil, bir hayvan olarak şimdi sana tepkimi veriyorum.
Peki. Peki, çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Ee, evet. Tepkiler çeşitli yollarla dile getirilmeye devam ediliyor burada.
Aa ben.
Ah! Ekmek elimizden düştü. Gene. Allah kahretsin ya. Şu ekmeği devamlı elime bak hep düşüyor sosun içine ya.
Öf.
Ekmek düştü gene.
Karides güveç mi o?
Ah! Pardon. Pardon. Yani şu ekmeği tutan elimde artık yani bir şey problem var.
Aa şimşek. <laughs> Aynı video. O ne lan? Çok güzel yapmış ya.
Motherfucking car upside down. Yo, shit upside down. Did you?
Aa tipe bak tipe. Kıskanç.
Gürcü hamsisi geliyormuş artık. Gürcü hamsisi.
Gürcü. Ee, biz bunu hak edemedik ki Gürcü'yü nasıl hak edeceğiz?
Ya Gürcü hepsinin ne işi var burada? Yani Karadeniz. Ya oğlum yok Karadeniz'den geliyor ya Karadeniz'in. Olmaz, Gürcü'den hamsi gelmez buraya. Gelmez, gelmez. Niye? Biz satamaz o Gürcü hamsi. O piçtir piç. Tabii piç, ona et yok ki. Et yok et. Et yok et. Piç.
Yani etinin olmaması piç mi oluyor?
Tabii piç oluyor.
Başka ne oluyor?
Başka bir şey olmaz. Ha, ha bu Karadeniz'in. Bize Gürcü'den hamsi gelmez.
Gelmiyor.
Hayır. Satamayız. Piç.
Gürcü hamsisi piç oluyormuş.
Piç dolu fırlama dolu değil mi? Makas diyor mu?
İşi şaka bağlama. Ciddi konuş.
Yok şaka değil mi? Sen ne dedin piç?
Ciddi konuş. Piç nedir?
Bak.
Piç nedir? Eti
Başkan bas gaza hayki yanımda, yüksek dozda alkol kanımda. Kafam güzel biraz ama dilim üzmez. Kim demiş sabaha dek eğlenilmez. Başkan bas gaza hayki yanımda, yüksek dozda alkol kanımda. Kafam güzel biraz ama dilim üzmez. Kim demiş sabaha dek eğlenilmez. Kendime geldim rapini derdime, hele bir bakın derdime. Kendine yararı bile olmayan
Lord of Darkness diğer bir abone olmuş. Hoş geldin. Bu son iki videosunu da beğenmedim bu arada, açık açık söyleyeyim.
Haydi söyle onu nasıl... Sikim kadar boyu, türlü türlü huyu. Orospu çocuğu.
Çocuklar buraya. Evet. At at. Yavaş.
Abi sen kendin istedin ama. <laughs> Oğlum bir dakika, o çocuk o kadar güzel nasıl atabildi lan?
Evet. At at.
Oğlum çok temiz atmış ya.
Yavaş.
Yavaş diyor bir de amına koyayım. Hem atlıyorsun hem yavaşlıyorsun. Lord of Darkness.